Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte önceden kullandığım bir tane altyapıyı paylaşacağım. Altyapıda bayağı şeyler falan var. Klasik moderasyon, sonra Guard, sonra kurucular için bir şey var. İşte rolde olmayan kişilere işte DM'ini atıyor. Sonra işte normal mod şeyler var. Spotify falan var. Rol ver herkes falan var. Hesap tara var işte, taglarını tarıyorlar. Sonra kayıt var. Sonra taglı alımı aktif ettiğinizde taglı alan kişiler sadece girebiliyor. Bu ping. Bu da sunucu kurmak için bir şey. Burada da yetkili başvurusu var şu an. İlk önce bir yetkili başvurusunu göstereyim size. Şöyle geleyim. Şuranın ID'sini alayım. Siz buraları ama değiştirmeniz lazım. Şuraları falan, bir dakika. Şuraları hep değiştirmeniz lazım. Tamamdır, o zaman şöyle. Hemen bir başlatalım. Ha doğru, bot çekmeyi unuttum. Ya. Hangisiydi ki? Şöyle. Hemen bunları bir atayım hızlıca. Geldi mi? Gelmedi. Niye öyle oldu? Ya, yanlış. Ya bir baktan sonucu bir sürü sunucu oluşturdum yanlışlıkla. Buraya ha tamam geldi. Şimdi göstereyim. Başvur. Başvur dediğimizde böyle bir şey veriyor. Başvuru botu 16 17 diyeyim. Günlük aktifliğim 5 saat. İstediğim yetki register. Başvurula geldi. Kullanıcı bilgileri, adı, kullanıcı ID, ilgilenecek. Burayı rol ID'sini de yapmanız lazım ama bir de şöyle göstereyim. Yetkili başvuru. Şurada yetkili rol ID'sini de yazmanız lazım. Sunucu katılma tarihi, yetkili, bunu da şeyleri açıklıyor. Sonra buraya da yetkili al. ID'sini böyle alacaksınız.
Zaten ama yetkili şey olduğum için ondan yapılmıyor. Birkaç tane daha komuta geçelim şöyle. Hangi komutları diyeyim? Yetkilileri diyemezsin. Bir dakika, böyle miydi? Hayır, yetkili. Bir dakika. Çağır. Aktif olup da sesli olmayan bir. Evet. Böyle görüyorsunuz. Evet, burada da böyle şey diyor. Sonra hemen sunucuya geri dönelim. Yetkili say var. Şöyle. Böyle yetkilileri etiketliyor hepsine. Sonra bir de register'ımızı da göstereyim şöyle. E. Kek. Kek Oscar. <laughs> Ya hata verdi ya. Bazen böyle arkadaşlar hatalar olabiliyor. Sakın şey etmemeye çalışın. Erkek Oscar 16. Oscar adı kullanıcı işte bu rolle olarak kaydedildi diyor. Buradan da görebilirsiniz rolünü. Deneme. Bazen böyle bir hata verebilir bu arada. Bir dakika. Evet, botun rolünü en üstte çekmeyi unutmuşum. Ya da direkt bir dakika. Olacak, olur öyle şey. Sonra göstereyim başka ne var. Hesaplara şöyle. Oscar. Hesaplara 10. Süre birliktesiniz diyor. İşte o da öyle şey diyor. Sonra bir de Guard'a gelelim. Guard sistemi de böyle bir şey. Koruma. Yeni üye. Bir dakika. Ayar. Yeni üye. Neden olmadı? Tam ben de tam bilmiyorum. Sunucu diyelim. Ayar sunucu. Ya bilmiyorum. Normalde geçen ben nasıl yapmıştım hatırlamam ama. Koruma. Koruma mod, koruma.
Koruma sunucu. Bunu bilemem ama şu anda koruma chat. Evet böyle, evet, koruma şeylerini aktif edebiliyorsunuz. Sonra başka ne yapabilirim? Disk, herkes sesten çıkarma var. Ben diyelim girdim buraya. El ses çıkar. Bir kullanıcı sesten çıkarıldı diyor. Kendisini çıkarmıyor tabii ki de. Sonra daha şey var burada. Buraya otomatik gelen kişi atıyor. Sonra da burada sesli kanala katılanları falan logluyor. Sonra bunları zaten bilirsiniz. Sonra hesaplara diyorum. Kullanıcı bilgi de var. Şöyle hemen göstereyim. Bir dakika, pardon. <laughs> Kullanıcı bilgi böyle. Tag. Burada her şeyimizi gösteriyor işte. Rollerimizi filan. Sonra buradan işte biri buz bastığında otomatik ismini değiştirme şeyi var. Buz name falan. Bunları şey edebilirsiniz. Spotify'dan da bir tane şey edebilirsiniz. Şarkı. Şarkı aratabilirsiniz. Sonra yetenek falan var. Yeteneği de şöyle göstereyim. Rol ver. Yanlış yazdım. Rol ver. Rol ver. Evet, bir de bazı şeyler için bir dakika. Bazı rolleri vermek için şeyi ayarladım burada. Rollere gelip bazı komutları kullanmak için bot komut yetkisi ihtiyacı olacak bazılarının. Sonra başka ne yapabiliriz? Başka da şu an başka bir şey kalmadı yani. Sicil var. Sicil Oscar. Kullanıcının datası tertemiz. Jail atalım bir de. Oscar. Deneme. Oscar kullanıcısı tarafından karantinaya atıldı. Hatta rolde böyle gözüküyor. Şöyle de logunu da atayım. Ceza ID. Buradan jail. Bir dakika. <clears throat> Jail Oscar. Buradan da rolleri kaldırılıyor. Sonra ne var?
Başka nuke komutu var. Onu da kullanayım. Ama nuke'den önce şu taglı alımı göstereyim. Taglı alım böyle açılıyor işte. Sonra diyelim X'te tagını almayan kişiler işte kayıt olamıyor. Böyle bu arada etiketli de şey var. Bu ikisini almayan yani giremiyor. Şöyle göstereyim hatta. Oscar. Oscar. Tag almak için kayıt tamamlanmadı. Böyle uyarı veriyor ona. Sonra işte burada yetkili alım diyen filan var. Deneme yetkililer var. VIP filan, vokal. Bunları ayarlayabilirsiniz kendiniz. Sonra taglı roller var. Şöyle tag. Tag. Var. Bir dakika. O şu anlık şey demiyor. Ama şu an bir rol kontrol yapalım. Sunucu yönetici olan roller. Buradan şeyler falan gözüküyor. Sonra slow mod nerede filan. İşte diyelim biri sesi girdi. Onun nerede olduğunu görebilirsiniz. Sonra check komutları falan var işte. Bayağı komut var şu an. Böyle cihaz. Cihaz DSNG diyelim. Masaüstü cihazından bağlı. Bazı altyapılarda bunlar gözükmüyor. Ama ben bunu ayarladım tam olarak. API'sini bağlattım. Sonra say falan var. Say komutu. Yani bilen bilir artık public'lerde olan. AFK. Evet, bot komut. Bazı komutları vardı chat'e yazılmıyor. Bot komut kanalı da var. Oraya etiketli AFK olarak bir şey deyin. AFK değilsiniz. Sonra toplantı katıldı var. Toplantı katıldı. Evet. O niye şey etmedi bilmiyorum tam. Herhalde kendim de denedim hiç olmalı. Sonra işte başka da tam bir şeyler kalmadı arkadaşlar. Sicil. Oscar şeyin işte. Şu an 10 Temmuz'da bir tane karantina cezası almıştı. Ceza puanı da gösteriyor burada. Sonra başka diğerlerine artık yani siz bakabilirsiniz. Böyle noob komutu var. Kanalı açıyor, tekrar şey diyor. Yeniden oluşturuldu diyor.
Yani öyle şu anda. Beni izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Eğer altyapı almak istiyorsanız Discord sunucuma gelip bir dakika. Sunucumda. Discord sunucuma gelip abone, nasıl abone olacağım bunu şey edip sonra abone sesi buraya atıp biz size işte abone rolünüzü veriyoruz. Sonra altyapı kanalından rol işte altyapı alabilirsiniz. V12 kodları da var. Bunları da evet istiyorsanız alabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.